Üç aydır sürekli savcılığa geliyoruz, başvurular yapıyoruz. Artık bir şey yapılmasını istiyorum. Yani gerçekten adalet istiyorum.
Samsun'da genç kadına kabusu yaşatan şahıs gözaltına alındı. İlkadım ilçesi Kıran Mahallesi'nde ikamet eden üç çocuk annesi otuz iki yaşındaki Songül Özker, Samsun Adliyesi'ne giderek can güvenliklerinin olmadığı gerekçesiyle savcılığa suç duyurusunda bulundu.
Üç aydır çocuğum okula da dahi gidemiyor. Sürekli tehdit ediliyoruz ölümle. Ee, hiçbir şekilde savcılığa başvurmama rağmen ifadesi alınıp salınan şahıs sürekli bizi tehdit ederek e, ölümle bizim sosyal hayatımızı komple bitirerek hiçbir şey yapamıyoruz. Sürekli evdeyiz. Oğlum okula gidemiyor. Dün gece bu şahıs arabama zarar verdi.
Yaklaşık üç aydır kız kardeşinin eski nişanlısı tarafından tehdit edildiklerini iddia eden kadın, şahsın tutuklanması için ölmemiz mi gerekiyor diyerek yardım istedi.
Can güvenliğim kesinlikle yok ve adaletin olduğunu bu saatten sonra da düşünmüyorum. İlla ölmem mi gerekiyor benim bu şahıstan kurtulmam için veya suç alması, ceza alması için illa bir şey, hani birinden birinin ölmesi mi gerekiyor? Benim ablam şu an kayıp. Bu şahıstan şiddet gördüğü için kaçtı. O da sokağa çıkamıyor ve hiç kimse sokağa çıkamıyor. İş hayatım zaten bitti. Çalışamıyoruz üç aydır. Zar zor e, hayatta kalmaya çalışıyoruz.
Kadının açıklaması üzerine Samsun Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından şahıs hakkında gözaltı kararı verildi. Gözaltına alınan K B bugün Samsun Adliyesi'ne sevk edildi.